Merhaba sevgili kitapseverler. Türk Edebiyatı'nın önemli isimlerinden Mehmet Rauf'un "Genç Kız Kalbi" adlı eserini incelememize hoş geldiniz. Hazırsanız başlayalım. Genç Kız Kalbi, Mehmet Rauf'un 20. yüzyıl Türk Edebiyatı'nda önemli bir yere sahip romanlarından biridir. Eserde genç bir kızın hayatı, aşkı, umutları ve iç dünyası mercek altına alınır. Ana karakterimiz, genç ve duyarlı bir kız olan Hayriye'dir. Hayatı boyunca içsel çatışmalar yaşayan Hayriye, ailesinin beklentileri, toplumsal normlar ve kendi duyguları arasında sıkışıp kalır. Eserde, genç kızın iç dünyasına yakından tanık oluruz. Roman, dönemin toplumsal yapısını da ele alır. Aile, ahlak, kadın-erkek ilişkileri gibi temalar işlenirken, aynı zamanda Hayriye'nin kendi bireysel özgürlüğünü bulma çabası da ana tema olarak ön plana çıkar. Mehmet Rauf, Genç Kız Kalbi inde duygusal bir dil kullanarak genç kızın iç dünyasını derinlemesine işler. Okuyucular, Hayriye'nin duygusal iniş çıkışlarına tanık olurken, onunla empati kurma fırsatı bulurlar.